Ay. Selamun aleyküm arkadaşlar. Şimdi
Arkadaşlar tripodla ilk çekimimiz.
aldık. İlk çekimimiz olacak.
Şu an sarı ışıktayız.
Evet. Şimdi arkadaşlar ee, şu.
Şimdi sarı, beyaz en güzel hava bence. Tamam.
Şimdi arkadaşlar bu lif kabağı. Lif
Bugün size lif kabağını çekeceğiz.
böyle kesip kesip bunun gibi
Evet.
bulaşıklarımızı yıkıyoruz. Çok güzel oluyor. Hem de şey oluyor. Yani işte sünger mikrop topluyor ama bu toplamıyor. Bu faydalı.
Antibakteriyel.
He, bakteri toplamıyor arkadaşlar.
Evet.
Bunlar şimdi bulaşıklarımızı yıkayacağız. Bunu, bu da kabağı işte böyle arkadaşlar. Bak abu, <laughs> ne kadar uzun ya.
Bu lif kabağı.
Evet. Bakın arkadaşlar. Ay ne güzel büyümüş ya. Değil mi? Çok güzel olmuş. Biz dikeceğim ben bu sene. Biz bunu sat satın aldık biz bunu arkadaşlar.
İnşallah. Hem kullanıyoruz hem satıyoruz.
Evet.
Bununla e, cildinize kese yapabilirsiniz. Şimdi biraz sonra annem gösterecek. E, bu ısl- yani şu anda çok sert gözüküyor bu.
Evet ama yumuşuyor.
E, doku olarak çok sert gözüküyor. Ama suya girdikten sonra bu yumuşacık oluyor. O yüzden cildinizde bu şekilde kese olarak kullanabilirsiniz.
E, aha burada var bak. Bak aha. Çok güzel.
Onun haricinde cilt bakımında kullanabilirsiniz. Yüzünüzde peeling yapabilirsiniz. Ee, bir de bulaşık süngeri olarak kullanabilirsiniz.
Bunu
Biz şimdi annemle size e, bulaşık süngeri olarak kullanımını göstereceğiz.
bulaşık yıkayacağız.
Bir taraftan da bulaşık yıkayacağız. Biz bu şekilde böldük. Ben bir taraftan da bunları satıyorum bu şekilde. Kese olarak isteyen arkadaşlar var. Bunlardan sabun yapan insanlar var.
Sat durumlara yazın almak isterseniz.
Sabun yapanlar bunları daha ufaltarak içine koyuyor. Bu şekilde keseli, yani lif süngerli sabunlar üretiyor.
Bu bak şey oluyor, yumuşuyor.
Şimdi
Şimdi bulaşıkımızı bak bunu bir aydır yıkıyorum ben arkadaşlar.
evet,
Bu yumuşadı böyle bak.
bu bakteri tutmuyor çünkü içerisi delik delik olduğu için.
Yumuşadı yani sert
Bakın bu kuru formu, kuru haldeki hiç kullanılmamış.
sert duruyor ama evet.
Diğer taraftaki de e, ıslak, yumuşacık. Göster anne.
Bir aydır kullanıyorum.
Yumuşağını göster. Bak ben bunu sıkamıyorum. Bu çok sert.
Ha, ha.
Anneminki yumuşacık. İşte arasındaki fark bu. O yüzden cildinize hiçbir hasar vermez.
Ha. Tam. Yok. Bir ay oldu tam ben bunu kullanıyorum bulaşıkta.
Evet, bu ıslak, ıslaklıktan sonra bulaşığınız bittikten sonra kenara koyduğunuzda e, tekrar kurumaya başlıyor ve aynı yine bu forma ulaşıyor. Bu yüzden de kuruduğu için bakteri üretmiyor.
Evet, şimdi
Ama diğer e, lif şeyler, e, bulaşık süngerleri içerisinde bakteri üretiyor ıslak kaldığı için.
şimdi bundan şimdi bundan bulaşığımızı yıkıyoruz arkadaşlar.
Çok güzel bulaşık yıkıyor.
Arkadaşlar tripodla çekim mükemmelmiş.
Çok şey aşırı şey etmiyor.
Kesinlikle titremiyor çok fazla, oynamıyor. Işık güzel.
Ay zor oluyor ya şeyde.
Evet, tripodla harikaymış.
Çekim.
Biz de ilk defa deniyoruz bugün.
İşte çok güzel bir de bardakları.
Size bir lif kabağı çekelim dedik. Annem şimdi bardağı yıkıyor. İşte gördüğünüz gibi yine köpürdü, yumuşacık yaptı.
Öyle güzel yapıyor ki bardakları bile pa parlatıyor.
Bir kere doğal. Doğal olduğu için çok sağlıklı.
Parlatıyor bir de bardakları, biliyor musun?
Evet.
Böyle sanki bir şey koymuşsun gibi böyle çok güzel oluyor. Par- parlatıyor arkadaşlar. Sizin de böyle lif kabaklarınız varsa ziyan etmeyin.
Bahçesi olan yine lif kabağı kendine yetiştirebilir. Bir beş tohum kadar bile yetiştirseniz size bir yıl kadar gider.
Çok güzel. Şuna baksana. Yani bardakların bile rengini güzelleştiriyor.
Yine ayrıca bunlardan e, kese de yapıyorlar.
Açıyor.
Bu büyüğü düşünün. Bunu bu şekilde kesip şöyle bunu pres yapıp ezip dümdüz hale getirdikten sonra bundan tekrardan kese yapıyorlar.
İşte bugünkü durumda böyle lif kabağı. Lif kabağı nasıl kullanılır? Bulaşık yıkaması, işte kese yapımı oluyor. Her şey oluyor bundan arkadaşlar. Bu çok değerli bir şey.
Hem de çok sağlıklı.
He, değerli. Çok değerli.
Evet.
Hem sağlıklı hem değerli. İşte böyle makine koyacaktım ama koymadım. Bu daha güzel yıkıyor. Bugün bir
Arkadaşlar şarjım yetmediği için ışık kapandı. Artık bu seferlik böyle idare edin. Bir sonraki çekimde daha iyi olur.
he.
İlla ki bir acemilik oluyor.
Olsun, bir şey olmaz. Her bir ışığına mı çekiyor şey ya.
Evet, gayet güzel.
Ee,
Böyle yapayım. Böyle de güzel oldu.
işte böyle arkadaşlar bugünkü durum. Çok şükür şeyimize, tripodumuza kavuştuk. Çok güzel yıkıyor arkadaşlar. Çok güzel, çok tavsiye ederim. Almak isterseniz de benim yorumlara yazabilirsiniz. Kaşık
Almak isteyen varsa evet tripod yönlendirebilirim size.
tripodda şeyde
Link atarım, oradan alabilirsiniz. Şu an indirimde, gayet güzel, yani çok uygun fiyatı.
şeyde
yüz otuz altı T L'ye aldım ben, kargo dahil. Ee, onun haricinde ayakları falan da gayet sağlam. Hani çok aşırı kaliteli değil ama işinizi görür. Bizim gibi hani daha çok e, işte böyle evde çekimler yapıyorsanız kendi halinizde. E, bu tarz çekimler için gayet yeterli. İş, işi gören bir e, tripod, ledli. Işığı da var. Üç rengi var. Beyaz ışık, sarı ışık, mavi ışık var.
Bu şekilde işte lif kabağımızla yıkıyoruz.
Çok güzel ya. Şuna baksana.
Size
Çok güzel arkadaşlar.
tohumlarını da göstereyim.
Çok güzel. Öyle güzel yıkıyor ki. Baksana. Mis gibi. Çok güzel. Bulaşıklarımızı yıkak. Bunlar geceki bulaşıklarımız. Ben yıkamadım ki şey çekim yapalım diye.
E, size tohumlarını da göstereyim. Bu lif kabağının nasıl bir tohumu var? Hani belki ekmek isteyen varsa bu şekilde siyah siyah görüyorsunuz. Siyah siyah tohumları var. Bu lif kabaklarının şu iç kesimlerinde oluyor tohumlar. Kuruduktan sonra zaten dökülüyor. Bu şekilde siyah siyah tohumlar var. Bu tohumlardan beş on tane elinize geçse zaten size yeter. Eğer ki hani tanımayanlar varsa lif kabağı tohumu işte bu şekilde oluyor. Bu şekilde siyah siyah. Karpuz çekirdeğine benziyor aslında ama tam da karpuz çekirdeği gibi değil.
İşte bulaşıklarımızı yuduk. Çok güzel yıkadık. Mis gibi oldular vallahi arkadaşlar. Bardaklar da çok güzel oldu. Kaşıklar da. Böyle ovarsan çok güzel oluyor arkadaşlar. Böyle biraz ovacaksın. Var ya, çift koymuş gibi güzelleşiyor.
Nasılmış bakalım. Annemin yıkadığı kaşık.
Baksana şuna.
İşte bu şekilde.
Çok güzel açılıyor. Çok güzel. Şuna baksana.
Bu şekilde.
Şu daha güzel açıldı. O eski kaşık olduğu için biraz daha.
Bu bu şekilde.
He.
Arkasını da çevir anne.
Pırıl pırıl oldu.
İşte yıkadık. Sonuç bu şekilde oldu.
Biraz ovunca çok güzel oluyor.
Tabii ki kaşığın kalitesine de bağlı, ürününe de bağlı.
Evet.
Hani aşırı kalitesiz bir ürünse veya aşırı kullanılmışsa tabii ki fark oluyor, yıpranıyor ürünler.
Bizim kaşıklar kaç sene. Ay. <laughs> İş kazası.
Mutfak kazaları.
Arkadaşlar bardak gidiyordu ama gitmedi. Kırılmadı. Bak bardaklar bile nasıl güzel ışıldadı, görüyor musun? Ayşe de. Çok güzel oldu.
Gayet güzel. İşte yıkadığımız bulaşıklar da bu şekilde burada.
Heh. Tele bile fazla gerek yok.
İşte bulaşıklarımızı yıkadık.
Çok güzel. Yıkıyor.
Tertemiz oldu.
Sıra geldi musluğa.
Annem şimdi musluğa geçti.
Musluğu da yıkayacaksın arkadaşlar.
Evet. Musluğu yıkamaya geçti.
Vallahi musluğu bile par parlattı, baksana şuna. Ay çok güzel oldu Ayşe. Sanki çift sürmüş gibi ha. Gördün mü? Eski haline bak. Şimdiki haline bakın arkadaşlar. Ay gerçekten çok güzel oldu. Ben de inanamadım ha. Yani ben de o kadar ışılacağına ben de inanamadım.
Evet.
Aha arkadaşlar gördünüz mü? İlk kabağının güzel yıkamasını.
Vallahi da gerçekten güzel olmuş ha, değil mi?
Yani tamamen doğal olduğu için içerisindeki maddelerden de kaynaklı.
Yani eski haline bak, şimdiki haline bak.
Tabii ki güzel temizliyor. Aslında doğada her şey var.
Eski haline bak, şimdiki haline bak.
Evet, şimdi tabii daha güzel parlıyor.
Görmedin mi?
Bir de kuru bezle silersen daha da güzel olur.
Ha? Evet, mis gibi olur. Mis gibi olur, mis gibi. Şöyle de benim gibi bir kuru bez yapın.
Evet.
Al sana çok güzel.
Daha da çok parlar. Kesinlikle.
Çok bak. Cife bile şey gelmedi. E, cife gerek kalmadı yani arkadaşlar. Bak. Vallahi güzel oldu. Bir de banyonunkini yıkayayım böyle ben en iyisi. Gördün mü Ayşegül? Kaç yılın musluğu bu.
Süper oldu. Tabii canım. Biz çoktandır kullanıyoruz.
Değil mi? Evet. Şimdi bir de lavabomuzu yıkayalım arkadaşlar. Bir de sıra geldi lavaboya.
Yine lif kabağımızı kullanıyoruz. Siz tabii ayrı ayrı da kullanabilirsiniz.
Evet bak. Benim telim var, onu kullanmıyorum.
Ama bakteri tutmadığı için evet tel var ama telden iyi.
Bakın arkadaşlar. He.
Çünkü zaten sert bir dokusu var ama aslında çizmiyor da.
Gerek yok. He, çok güzel. Birazcık da az cif koyacağım. Tabii ki birazcık cif koymak lazım. Buraya musluğa koymadım ama güzel yaptı orayı. Ona unuttuk. Ama güzel olmuş. İşte böyle arkadaşlar, kabınızı kacağınızı tertemiz yıkayın. İş mutfaktan geçiyor. Mutfak çok önemli. Mutfak çok önemli. Çok arkadaşlar. Bu çünkü mutfak her şeye şey. Her şeye lazım mutfak. İşte bugün de böyle bulaşıklarımızı yıkadım arkadaşlar şeyle. Lif kabağıyla bulaşık nasıl yıkanır? İşte benim gibi yıkayın arkadaşlar. Arkadaşlarım. İşte böyle. Lavabomuz eskimiş biraz, o kadar parlamadı tabii. Yapacak bir şey yok. Evimiz otuz senelik. otuz sene.
Yine de güzel oldu. Mis gibi oldu.
Yani. Bak.
Anne suyu kapat. Suyu çok aşırı kullanma.
Evet ya, çok var.
Susuzluk var biliyorsunuz. Biz o yüzden biraz dikkat ediyoruz su kullanımına.
Şurayı Allah'tan biraz fazla gitti suyum. Ben de israf sevmem.
Su kıtlığı var arkadaşlar.
İsraf olmayacak.
O yüzden biraz daha sularımızı dikkatli kullanıyoruz.
İşte arkadaşlar böyle kabımızı, kacağımızı.
Anne bu bıçak kaldı. Ay! İş kazası.
Neydi kız?
<laughs> İş kazası oldu.
Elimi kestirecektim. Kalsın, bir şey olmaz, onu da yıkarız.
Bıçak kaldı. Ha.
Geçen bir şey yok.
Tamam.
Bak kaplarımızı göster nasıl güzel oldu.
Mis gibi oldu.
Şeyler
Annemin ellerine sağlık. Çekim de harika oldu.
şeyler de güzel oldu. Musluk.
Gerçekten.
Musluk güzel oldu.
Sizler de çekim yapıyorsunuz.
Bak nasıl nasıl parladı görüyor musun?
Tripod kesinlikle alın. Size musluğu da göstereyim.
Çok güzel oldu, parladı.
Musluk güzel oldu. Lavabo güzel oldu. Gayet mis gibi tertemiz oldu. Şimdi süngeri annem ne yapacak? Bulaşığını bitirecek. Bitirdikten sonra yıkayacak.
Hah.
Sabununu giderecek.
Sünger gibi ya. Bu çok güzel bir şeymiş. Ben de ilk defa kullandım.
Biz de evet bu sene ilk defa kullanıyoruz. Aslında ben tohumunu satıyordum.
Nasıl güzel. Bak.
Sonrasında talep olunca lif kabağında evet şu an görünüyor.
Göstereyim aşkım. Bak. Böyle.
Evet şimdi yıkadıktan sonra bu şekilde koyuyorsunuz. O zaten kuruyor.
Ha, hiç şey mikrop toplamıyor.
Bunun zaten içi boşluk boşluk. Mikrop tutma durumu yok yani.
Öyle yap. Ah, çok şey yani.
Yumuşacık yani.
Hem yumuşak oluyor, öyle sert durduğuna bakmayın. Hani böyle sert olduğuna bakmayın arkadaşlar. Bu böyle işte. Ha. Suya girince bir iki bulaşık yıkayınca şeyleniyor. Ha, yumuşuyor.
Yumuşuyor evet.
Hala da yıkasım geliyor. Hadi videoyu sonlandıralım Ayşe.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyoruz. Kanalımıza da lütfen abone olun. Hoşça kalın.
Bay bay.